Padişah emir verdi. Buraya bir cami yapılacak ama kimseden de yardım istenmeyecek. Görevliler emriniz olur sultanım dediler, inşaata başladılar. Bütün gelen yardım tekliflerini geri çevirdiler. Bir gün bir hanım Ağustos sıcağında çalışan işçilerin halini görünce dedi ki şuradan bir helke yoğurt yapayım da götürüp bu Allah'ın evini imar eden yavrularımıza, işçilerimize vereyim. Onlar da ayran yapıp içsinler. Yoğurdu aldı getirdi helkeyle, işçilere dedi ki evlatlarım burada çalıştığınızı gördüm de içimden geldi. Şu yoğurdu alıp bir ayran yapıp içerek inşaata devam etmenizi istiyorum deyince olmaz anne dediler. Padişahın emri var. Kimseden yardım kabul etmeyeceğiz. Evladım bu inşaat malzemesi değil ki, bu yoğurt nihayet. Ben size kum vermiyorum, çakıl vermiyorum, taş vermiyorum, demir vermiyorum.